Evet çocuklar, merhaba. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz trafik işaretleri. Trafik işaret ve levhalarını tanıyalım. Trafik nedir çocuklar? Trafik, insanların, hayvanların ve taşıtların karayolları üzerindeki hal ve hareketlerine trafik denir. Trafikte en önemli şey insan hayatıdır. Sürücü ve görevliler dışında taşıt içinde bulunan kişilere yolcu denir. Yük ve yolcu taşıyan araçlara taşıt denir. Trafikte taşıt içinde bulunmayan, hareketli veya hareketsiz halde bulunan insanlara yaya denir. Bir yolun insanların karşıdan karşıya güvenli geçebilmesi için belirlenmiş bölümüne yaya geçidi diyoruz. Yayaların yürümek için kullandığı alana yaya kaldırımı diyoruz. Trafik kurallarını öğrenip uygulamalıyız. Trafik işaret cihazları ile levhaların neler olduğunu bilmeli ve anlamını öğrenmeliyiz. Trafiği denetleyen ve düzenleyen kişilere hepimizin bildiği gibi trafik polisi denir. Trafik ışıkları kavşak ve geçitlerde trafiğin akışını düzenler. Yaya ve taşıtların güvenli geçişini sağlar. Gördüğünüz gibi çocuklar, geç, hazır ol, dur. Trafiği düzenlemek için kullanılan özel işaretlerin tümüne trafik işaretleri denir. Sağ tehlikeli viraj, kontrollü demiryolu geçidi, sağ tehlikeli devamlı virajlar, girişi olmayan yol, yaya geçidi, okul geçidi, ehli hayvanlar geçebilir, sağdan daralan kaplama. Ana yol, tali yol kavşağı, yolda çalışma, ışıklı işaret cihazı, kasisli yol, kaygan yol, park etmek yasaktır. Duraklamak ve park etmek yasaktır ve park yeri. Trafik işaret ve levhaları, yasakları ve kısıtlamaları bildirir. Güvenli bir trafik ortamı sağlar, yol hakkında bize bilgi verir.
Trafik işaret ve levhalarının üç temel şekli ve anlamı vardır. bir. Tehlike uyarı işaret levhaları. Yaya ve sürücüleri tehlikelere karşı uyarır. Genellikle üçgen şeklindedir çocuklar. iki. Yasaklayıcı işaret levhaları. Yaya ve sürücülere yasaklama ve sınırlama mesajları verir. Genellikle daire şeklindedir. üç. Bilgi işaret levhaları. Yayalara ve sürücülere yol güzergahında lazım olan bazı bilgiler verir. Genellikle kare ve dikdörtgen şeklindedir. Resimlerde de görüyoruz. Hastane, telefon, çeşme. Mecburi yaya yolu levhası. Bu levha yayaların bu işaretin konulmuş olduğu yolu kullanmak zorunda olduklarını bildirir. Mecburi yaya yolu levhası sürücülere yaya yolunu kullanma haklarının olmadığını bildirir. Okul geçidi levhası. Bu levha okul ya da oyun alanları gibi çocukların sık sık geçtiği yol kesimlerini belirtmek için kullanılır. Bu işaret levhasını gören sürücüler hızlarını düşürmeli ve ani bir duruş için hazırlıklı olmalıdır. Bisiklet giremez levhası. Bu levha bisikletlilerin bu yola girmelerinin yasaklanmış olduğunu bildirir çocuklar. Yaya giremez levhası. Bu levha yayaların bu yola girmesinin yasak olduğunu bildirir. Kontrolsüz demiryolu geçidi levhası. Bu levha ileride bariyer gibi kontrollü olmayan demiryolu geçidinin olduğunu bildirir. Tehlike uyarı işaretleri sürücülerin hızlarını düşürmelerini, araçlarını daha dikkatli kullanmaları gerektiğini bildirir. Ve burada bazı tehlike uyarı işaretlerini görüyoruz çocuklar. Karayollarında yolculuk yaparken çeşitli trafik levhalarıyla karşılaşırız. Bu levhalar bizim güvenli yolculuk yapmamızı sağlar. Yayaların ve araçların yoğun olduğu yerlerde yol trafik polisleri tarafından yönetilir. Yayalar ve araçlar trafik polisinin işaretlerine göre hareket ederler. Evet çocuklar, şimdi de doğru olan cümlelere D, yanlış olan cümlelere Y yazalım.
Trafik kurallarına uymak can güvenliğimiz için son derece önemlidir. Evet, trafik kurallarına uymak can güvenliğimiz, can sağlığımız için son derece önemlidir. Trafik levhaları güvenli bir trafik ortamı sağlar. Evet, trafik levhaları güvenli bir trafik ortamı sağlar çocuklar. Üçüncü doğru yanlış etkinliğimize bakalım. Trafik polisinin işaretlerine uymamalıyız. Yanlış çocuklar, uymalıyız. Dördüncü doğru yanlış etkinliğimiz, yayalar için kırmızı ışık yandığında güvenli bir şekilde karşıya geçebiliriz. Yayalar için kırmızı ışık yanıyor. Hayır çocuklar, bu yanlış. Yayalar için kırmızı ışık yandığında beklemeliyiz. Okul geçidi öğrencilerin güvenli bir şekilde karşıya geçişi için konulmuştur. Evet, okul geçitleri öğrencilerin güvenli bir şekilde karşıya geçişi için konulmuştur. Diğer bir doğru yanlış etkinliğimiz, yaya figürlü yeşil ışık yandığında sürücüler harekete geçer. Yanlış çocuklar, o zaman sürücüler harekete geçmiyor, yayalar karşıya geçmeli. Taşıtlara kırmızı ışık yandığında yayalara yeşil ışık yanar. Evet, taşıtlara kırmızı yanınca yayalara da yeşil ışık yanar. Şimdi çoktan seçmeli sorularımız çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi bu trafik levhasının anlamıdır? Trafik levhasını yan tarafta görüyorsunuz. Bisiklet giremez, mecburi bisiklet yolu, bisiklet geçebilir. Evet, mecburi bisiklet yolu. Yukarıdaki trafik levhasının anlamı hangisidir? Yaya geçidi, okul geçidi, yaya giremez. Evet, gördüğümüz trafik levhasının anlamı okul geçidi. Aşağıdaki trafik levhalarının ne anlam ifade ettiğini yazalım. Birinci levhamıza bakalım. Bisiklet geçebilir. İkinci trafik levhamız mecburi bisiklet yolu. Üçüncü trafik levhamız ise bisiklet giremez. Lütfen trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım. İyi günler çocuklar, kendinize iyi bakın.